Merhabalar, Footballmanager iki bin yirmi dört İskenderunspor kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Yeni bölüme ilk başta Kocaeli Spor'u iç sahada ağırlayarak başlıyoruz. Kocaeli Spor maçı ilk kombinimiz kalede Volkan, Onur Kutay, Ali Furkan. Önlerinde Abdurrahman Canlı, Göktan Işılak, sağda Diomers Ndongala, Mateus Lemos solda, Ergin Keleş ve Ahmet Sivri ilk on bir ile sahaya çıkacağız. Ee, Konuk Kocaeli Spor olacak. Kocaeli Spor'u konuk ediyoruz. Dediğim gibi Muhammed Demirci kenarda oturuyorum. Sakatlıktan döndü aslında. Kondisyonu da iyi durumda ama Ndongala, e, ve Lemos bir form yakaladı. O formu da kesmek istemiyorum şu an dostlar. O yüzden, e, Muhammed'i bir süre daha kenarda oturt-, oturtur-, oturtacağım gibi duruyor. Kocaeli Spor'un teknik direktörü Hamza Hamzaoğlu e, yeni değişti. A-, haberlerde duydum maça girmeden önce. Son beş maç üç galibiyet iki yenilgimiz var dostlar. E, Kocaeli Spor'un ise iki beraber iki yenilgi bir galibiyeti var. Son iki maçında zaten kaybedip teknik direktörünü yollamış Kocaeli Spor. E, sekizinci sırada, biz ise üçüncü sıradayız. yirmi maç sonunda otuz altı puanla üçüncü sıradayız T F F. Birinci Lig'de Ko-, Ankara Keçiörengücü otuz yedi puanla ikinci sırada. E, lideri söylemiyorum. Hatayspor'u zaten o açtı gidiyor farkı. O çok üst üste puan kaybetmesi gerekiyor Hatayspor'un ki biz, e, üstlere çıkalım. Bizim şu anki nihai hedefimiz aslında sıralamadan çok bu playoff potası ve ikinci sırada kalmak gibi bir hedefim var. Veya üçüncü sırada kalıp playoff finaline doğrudan çıkmak. Finalle hiç uğraşmamak, direkt finale çıkmak. Ee, en azından finali garantileyip üçüncü sırada kalıp Süper Lig için final maçında tek maçta işi bitirmeye çalışmak olacak şu anki gayemiz. Kutay'la ilk hatamız var Kocaeli Spor karşısında A B Sivri. Şimdi Ndongala diyor. Mers Ndongala'dan Onur'a. Onur dribbling halinde. Onur Ural kenara çıkardı. Abdurrahman Canlı. Kutay'a stoperleri kadar geldi top. Kutay Gökten Işılak. Gökten yine Kutay'a. Abdurrahman Canlı savunmanın arkasında Onur'a. Onur Ural yerden Ndongala ceza sahası içi gol sandım. Öyle bir vurdu ki topa Ndongala. Yaşlı kurt. Ayda Onur Ural'ın hafif bir sakatlığı var. Oyundan çıkmak istediğini dile getirdi. Maça devam edebileceğini dile getirmiş. Çok özür diliyorum ama ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Bir Onur kalsın bakalım, bir kondisyon durumunda derken zaten bayağı da ha, şu an bir kondisyonu topladı gibi. Devre arasına bir bakacağım zaten son on dakika falan.
Evet, Odun'un şu an kondisyonu düşüyor, sakatlığı da var hafiften. Bu da iki içeri bir düşünebiliriz çıkartmayı. Muhtemelen çıkartacağım gibi duruyor. Ahmet Sivri olmadı. Burak önde pres. Önde pres, rakibe baskı. Uzun top yine biz Abdurrahman Canlı. Endongala araya oynar mısın? Ahmet Sivri karşı karşıya, Ahmet Sivri. Dio Mers Endongala'nın asisti. Ahmet Sivri bomboş karşı karşıya ve Kocaeli Spor ağlarına golünü bırakıyor Ahmet. Formu da yakalamaya başladı Ahmet Sivri. Endongalı burada rakibi kendisine çekti. Ahmet Sivri'nin golü ters köşeye kaleci Batuhan'ın. Ve bir sıfır öne geçiyoruz Kocaeli Spor karşısında dostlar. İskenderunspor olarak ve Friki'yi İsken Kocaeli Spor kullanıyor. Sıkıntı çıkmasın abi. Torres. Kocaeli Spor'da Torres. Torres direkten dışarı. Direğin dışına çarptı top. Avuta çıktı. İlk yarının böyle bitmesi gerekiyor. Böyle bitsin ki biz... Evet. Tamam, güzel. üç puan için en azından ikinci yarı skoru korumaya çalışalım. Arttırmaya çalışalım farkı. Alpay Koçaklı. Şimdi aldım. Ee, sakatlanan, hafif sakatlı bulunan Onur'un yerine. İkinci yarıda Onur yok. Alpay Koçaklı oyunda. Alpay da bir sağ sol kanat aslında dostlar ama böyle rotasyonda yani Turan yerine iyi bir öneri aslında bence de. Gökten aferin sana, kaptı topu kontrol et, çıkamadı. Pas hatası Gökten'den. Öyle iyi bir top kazandı ama devamı gelmedi Gökten Işılak'tan. Brenner orta, arka direk Şade'ye vurdu. Volkan direkten döndü. Sonrasında savunmamız uzaklaştırdı. Aferin abi. Hadi Endongala. Çıkart bizi kontrata. Endongala. Ahmet Sivri. Ahmet Sivri. O faul. Faul değil mi diyecektim. Evet, bu şu an bir sıfırlık skorla canlı puan durumunda ligde ikinci sıradayız. T F F birinci ligde. T F F birinci ligde şu an ikinci sıradayız canlı puan durumunda. En azından Ankara Keçiören Gücü'nü belki maç fazlasıyla belki e, puan olarak geçiyoruz. Ali Keten uzaklaştırdı. Burak. Burak Torres. Yayda kim var? Mesutcan Tunalı varmış. Nereden biliyorum? Çünkü golü attı. Çok da güzel vurdu valla. Kariyerindeki ilk golü mü? Vay be, herifin kariyerindeki ilk golü bize nasip oldu. Evet, Kocaeli Spor golü buldu. Burak Torres çok iyi gördü orayı. İp gibi çıkardı. Mesut da ip gibi vurdu ya. Çok kötü bir dakikadaydık ama hemen cevap vermek için Furkan'la şimdi taç kullanıyoruz. Lemos, Gökten, Gökten ceza sahası, Mateus Lemos döndü vurdu, gol!
Mateus Lemos attı. iki bir öne geçtik. Hemen cevap verdik Kocaeli Spor'a. Gökten ceza sahası Lemos kontrol. Yaya çıkardı. Of, wow, o top çıkmaz ya. Çok pis bir yere vurdu. Brezilyalı Lemos ve iki bir öne geçirdi hemen bizi. Cevap verdik Kocaeli Spor'a, anında cevap verdik. beş dakikada Beşiktaş yaptık. Şimdi serbest vuruş Gökten. Gökten'le kullanacağız serbest vuruşu. Gökten hemen offside olmadan arka direği açar mısın Gökten? Yaptın onu. Ali indirdi. Ergin Keleş gol. Offside mı? Bayrağı kaldırdı. VAR'a gitti. Bence offside yok. Bence offside yok. VAR'da kontrol ediliyor gol. Gol mü değil mi? Gol geçerli mi? İptal mi? Ve gol geçerli. Çünkü çok net geriden çıktı Gökten. Bakın Ali Keten indirdi yerde Ergin Keleş. Bomboş vurdu. üç bir öne geçirdi bizi. VAR sayesinde evet golü bulduk. üç bir. Bir anda fark ikiye çıkardı İskenderunspor. Bir anda hemen üç puanı almak için çok yaklaştık dostlar. Kutay indirdi. Lemos seken top Alpay Koçaklı bize kaldı. Şimdi Ahmet. Ahmet yaptı da Endongala. Endongala vuracak mı? Ergin içeride. Endongala çevirdi. Ergin. Ergin gol! <laughs> Kocaeli Spor karşısında şov yapan bir İskenderunspor var. Ergin Keleş'in ikinci golü. Burada Ahmet atlamadı aslında. Top savunmadan geçti. Sekti Endongala son çizgi. Ergin'i kafaya kondurmuş adeta. Ergin sadece kafasını çarptırdı topu Endongala. Ve dört bir yaptık. Bir anda elli dokuz, altmış dört, altmış altı Ergin Keleş. üç golü peş peşe bulduk. Şimdi dikkat dikkat. Üst ağlarda aşağıda ev. dört bir öndeyiz Kocaeli Spor karşısında. dört beş dakikada üç gol birden bulduk. Kocaeli Spor ne oluyor demeden kendini santrada buldu sürekli ve dört bir yaptık. Farkı üçe çıkardık Kocaeli Spor karşısında. İç sahada Endongala. Endongala bu lige fazlasın sen. Endongala yerden Ahmet Sivri. Yerde penaltı. Ahmet yerde penaltı. Arkadan bir müdahale ayağına bastı ama VAR'da kontrol ediliyor. Penaltı mı değil mi? İnceleniyor pozisyon. Ve penaltı verildi. dört birlik skor devam ediyordu. Penaltıyı aldık. Abdurrahman yorulmuş. Ergin Keleş aldı. Hat-trick mi geldi? Ergin Keleş. Yaş otuz sekiz mi otuz dokuz mu artık? Oralarda bir yerlerde. Hat-trick'ini yaptı. altıncı golü bu sezon Ergin Keleş'in. Ergin Keleş ters köşe ve beş bir yaptı Ergin'in golü. Ben Abdurrahman Canlı'yı bir oyundan alayım dostlar. Turan Tuzlacı'yı oyuna dahil edelim. beş bir öndeyiz. Ergin Keleş'in hat-trick'i. Ergin altmış dört ile yetmiş arasında üç gol birden attı. Acayip bir maç oynuyoruz. beş bir öndeyiz dostlar. Gerçekten süper oynuyoruz. Süpersiniz de değil.
Takımı da bir övelim. Gökten. Gökten Işılak geçmedi. Savunmada dikkatli Kocaeli Spor. Lemos yetişir misin? Bedirhan Altunbaş herhalde. Yunus, Yusuf Emre karşı karşıya. Yusuf Emre direkten döndü. Şerdeyev kale boş. O da direkten. Volkan Mert kurtardı galiba. Bir şeyler oldu. Çok komik şeyler oldu ya. Evet. beş bir öndeyiz. Gökten yerine Erkan Suyer'i önerdi. Asistan Erkan'ı da aldık oyuna. beş birlik skor devam ediyor. beş bir Kocaeli Spor karşısında çok rahat bir galibiyet oluyoruz dostlar. Bu bölümün ilk maçında Kocaeli Spor karşısında güle oynaya adeta kazanıyoruz. Evet, maçta son diyor ki maç sonu İskenderunspor beş, Kocaeli Spor bir, beş bir mağlup ediyoruz. İç sahada Kocaeli Spor'u ve T F F birinci Lig'de de Süper Lig adına çok önemli bir üç puan aldık. Evet, Süper Lig yolunda yirmi bir maç otuz dokuz puan, yirmi maç otuz yedi puan Ankara Keçiören Gücü. Ee, Keçiören Gücü puan kaybederse ikinciyiz. altı, altı ila dokuz gün yok. Onur Ural, Ergin Keleş maçın oyuncusu hat-trick geldi. Ergin otuz sekiz yaşında bu arada. Dur söyleyeyim. Ankara Keçiören Gücü puan kaybederse iki puan farkla ligde ikinci sıradayız T F F birinci Lig'de. Ee, şimdi de bir İç saha maçı daha var. Bölümün son maçı olsun dostlar. Bodrum F K ile iç sahada oynayacağız. Bodrum F K'yı ağırlayacağız ve bölümün son maçıyla birlikte e, umarım iki galibiyette bölümü noktalayacağız. Diyelim, Bodrum maçı maç önünde görüşmek üzere. Bodrum F K maç önünde ilk on bir ile karşınızdayım. İlk on birde değişiklikler var. Onur Ural'ın biliyorsun sakatlığı var. Ee, Kocaeli Spor maçında sakatlandı ve yetişmedi. Kocaeli Spor maçından bugüne e, bu Bodrum maçına iki pardon üç gün vardı. üç günde de iyileşemedi. Sakatlığı devam ediyor. E, o, onun yerine e, Ayime Mbongo'yu oynatıyoruz. Volkan Mert, Mbongo'yu, Kutay, Ali, Furkan e, defansı. Gökten Abdurrahman Canlı. Sağda Endongala, solda Lemos, ilerisi e, Ergin Keleş ve Ahmet Sivri ilk on bir ile sahaya çıkıyoruz. dört iki dört Gegenpress sistemiyle başlıyoruz. Oyun sistemi e, karşı pres, Gegenpress, dört iki dörtte de çift forvette e, yine sistemi devam ediyoruz. Son beş maç dört galibiyet bir yenilgiyle İskenderunspor'u gerçekten şahlandırdık. E, dört maçta üst üste kazandık. E, Pardon üç maçı üst üste kazandık. Bir de kupa var tabi, onu da sayarsak. Bodrum F K'da dokuzuncu sırada playoff'u zorluyor Bodrum. Bizi iç sahada şimdi Bodrum'u ağırlıyoruz. Bu arada ikinci sıradayız. Az önce de gördüğünüz üzere Keçiören Gücü berabere kaldı. Ee, geçen hafta ya biz kazandık Kocaeli Spor'u. Keçiören Gücü berabere kaldı ve ligde ikinci sıradayız. Keçiören Gücü'nün iki puan önünde.
Pardon, bir puan önünde. Ee, Keçiörengücü üçüncü, biz ikinci sıradayız. S F F birinci Lig'de ikinci sıra demek direkt Süper Lig demek. Ee, artık Süper Lig'e de çıkarsak bu sene zaten inanılmaz bir iş yapmış oluruz. Üst üste iki sene lig atlamış oluruz. Onu bir önce önden almayız. Ahmet Sivri ciddi sakatlandı. Hamza Küçükköylü aldık oyuna. Ahmet sakatlıktan dolayı çıktı. Ahmet Sivri sakatlandı. Oyundan aldık. Zor, zorunlu bir değişiklik. Oyundan Hamza Küçükköylü'yü soktuk. Bu sezon ilk defa oynuyor olabilir Hamza. Hamza'yı hiç sonradan da almamıştık. Uğur Türk de sakat biliyorsunuz. Uğur'la Ahmet çok iyi anlaşmıştı. Ee, Ahmet de Ergin zaten aslında iyi ama işte her hafta aynı şekilde oynayamıyorlar. Şimdi sakatlık da var Ahmet'in. Bakalım ne olacak. Üzeyir'le Bodrum geliyor. Dakika artık kırk üç. İlk yarıda pozisyon yok ya. İlk pozisyon Bodrum'un. Celal Dumanlı çekti. Terse yatırdı. bir sıfır öne geçiyor Bodrum. Bodrum galiba. Evet, Bodrum ilk ligin ilk yarısındaki maçta da e, deplasmanda Bodrum'a yenildik diye hatırlıyorum ama bir bakmam lazım. Yenilmediysek de bir zorlandığımızı hatırlıyorum. Burada çok iyi kurtarmış Mbongo'yu. Çok da güzel vurmuş. Celal Dumanlı bir sıfır öne geçirdi deplasmanda. Evet, iç sahada yenik duruma düştük. İlk yarı bitiyor. İskenderun'da bir sıfır mağlup durumdayız. Devrasını bir fırçaladık takımı. Soyunma odasında bakalım etki edecek mi? Cenk Şahin'le geliyor Bodrum. Çok bayağı etki etmiş ya. Adamlar ataklara devam ediyor. Furkan müdahale, ayağına mı bastın Furkan? Penaltı. Eyvah, çok sürpriz bir mağlubiyet geliyor gibi dostlar. Pozisyon penaltısı, penaltı için inceleniyor. Penaltı verildi. Evet, penaltı hakem onadı VAR'dan. Kontrol edildi ve penaltı. iki sıfır yaparlar mı acaba? Haydi Volkan Mert. Haydi Volkan Mert. Ah be, iki sıfır oldu. İşimiz yaş. Birazcık şöyle diyelim. Yani ne güzel gidiyorduk. Liderli şey ikinciliğe oynuyorduk. Hatta ikinciliğe belki yani puan farkını da böyle biraz açabilirdik şu maç sonucuna göre. Ama gel gör ki ne zaman böyle bir durum olsa sürpriz bir mağlubiyet yaşıyoruz. Aynı şu anki gibi yani. Sanki ayarlanmış bir senaryo. Ne zaman bir eyvah araya Brazao, Pedro Brazao kal önünde direkten döndü Celal. Yani maçta hani gol atmayı bırakın arkadaşlar, pozisyonumuz dahi yok. Hiç tepki veremiyoruz ya. Bir şey yapmak lazım. Son arkası Mbongo'yu buldular çocuğu tabii. Mbongo'yu da çok yetersiz ya bu seviyeye göre. Furkan sekti. Eyvah. Bir at önüne. Offside yok mu? Korner.
Yani alacağım oyuncu var aslında ama şeyi de Endongala'yı da çıkarıp olsun yapayım ya. Şöyle bir şey yapacağım dostlar. Endongala çıksın. Çıkamadı. Çıksın, Muhammed Demirci'yi alayım. Oyuna Muhammed girsin. Şu Embongo yerine de Alpay Koçaklı'yı oyuna alacağım. Alpay nerede? Alpay yok. Abi Alpay niye yok? Hayda. Alpay almadık mı ya kadroya? Neyse kalsın o zaman. Alpay'ı niye almadık acaba kadroya? Tüh. Dışarıda kalmış. Fark etmedim. Ee, Hamza yani şu an şu an yapabileceğim hiçbir şey yok bu takıma. Tamam, devam edelim. iki sıfır mağlup durumdayız. Pedro, bu Mustafa orta Gökten uzaklaştır abi. Takıma bir daha bir seslenelim. Bir de sert oynayayım. Kim olduğunuzu görsün rakip dedim. iki sıfırdan sonra ne işe yarayacaksa artık son yarım saat. Evet. Bir yenildik yine canlı puan durumunda görüyorsunuz. Üçüncü sıraya düştük. İkinci sıradaydı Keçiörengücü'nün üstünde. Şimdi üçüncü sıra demek playoff finali demek. O bizi riske sokar. Muhammed son çizgi arka direk. Vurur musun? Ulan şu gol olsa var ya maçı çevireceğiz ha. Şu gol olsa maçı çevireceğiz Lemos. Bir kale tuttur ya. Ah be kardeşim. Daha buradan dönmez herhalde bu maça. Gökten yerine Furkan Yöntem'i alın dedi. Asistanı dinledik. Furkan Yöntem oyuna girdi ama hiçbir işe yaramayacak gibi duruyor. Artık iki sıfır dakika yetmiş sekiz. Furkan Yöntem. Solda Lemos var. Lemos girdi içeri. Süpersin. Gördün şimdi Hamza'yı. Hamza bravo. Aferin Hamza. Futbol oynamayı hatırladın Hamza. Muhammed Demirci. Bu arada Muhammed oyuna girdikten sonra yine yapıyor bir şeyler. Furkan. Gol! Furkan Yöntem. Al topu al topu al topu al topu al. Daha yetmiş sekiz dakika. Çok güzel çok güzel. Daha bir on on beş dakika var abi. Furkan Yöntem de çok güzel gol attı. Hiç beklemiyordum ya. Muhammed çevirdi. Gökten ya Abdurrahman tek top. Furkan of füze bırakmış. Furkan Yöntem füze bıraktı. iki bir yaptı. Skoru bire indirdi. Allah, Muhammed friki kullanıyor. Yıkarız ortalığı. Dakika seksen bir. Muhammed iki bir. Hadi Muhammed.
Aa, direkten döndü. Ya ah be. Lan biraz da şans yanımızda olsun ya. Direkten döndü Muhammed'in friki. Ah, iki iki geliyordu. Celal, bu Celal Dumanlı bizi bitirdi. Bu Celal Dumanlı Bodrum'da bizi bitirdi vallahi. Her topu alıyorlar ona atıyor. Hop, Volkan köşede niye aldı? Ya ne güzel direkten lan bari içeri çarpsın ya. Pat dedi, doksandan döndü Muhammed'in friki. iki iki bitse inanılmaz iyi skor şu oyuna. Ama işte bazen olmuyor. Pedro hadi abi süreye oynuyor hocam. Hocam. Hop, Volkan bunu da kurtardı Volkan Mert. Volkan Mert korkmaz değil bu. Sanki İskenderunspor'un kalesine Volkan Demirel var vallahi öyle oynuyor. Bir korner daha ama her korneri iki dakikada kullanıyorlar ya. Abi oynamayın süre, ayıptır. seksen sekiz oldu. doksan. Bence hiçbir şey çıkmayacak. Evet, maç bitiyor. Maç sonu iç sahada Bodrum'a yeniliyoruz. iki bir mağlup oluyoruz iç sahada İskenderun'da. E, bölümün son maçı kötü bitti. iki bir mağlup olduk. Kendi evimizde bu sürpriz mağlubiyet bize üçüncü sıraya mal oldu. Arkadaşlar T F F birinci Lig'de Bol, Boluspor yirmi iki ma- maç otuz dokuz puan. İskenderunspor yani biz e, üçüncü sıradayız. yirmi iki maç otuz dokuz puan. Boluspor'la aynı puandayız demek oluyor. E, olsun. Aynı puan üçüncü sıra. Düzelir. Daha çok maç var. Burada Hatay Spor elli puan yapmış. Lider T F birinci Lig'de. O muhtemelen Süper Lig'e çıktı. Yani on bir puan fark var Hatay Spor'la ikinci arasında. Yani benim aramda da üçüncüyüm ama aynı puanda olduğumuz için artık onunla ipler koptu. Ahmet Sivri üç ila altı haftalık bir e, ayak bileği dönmüş. Geçmiş olsun Ahmet'i bir süre kaybettik. Neyse bu bölümü e, burada noktalayalım dostlar. Bir sonraki bölümü iki maç olacak ama o iki maçtan biri e, Manisa F K deplasman ligde ve İstanbulspor Türkiye Kupası son on altı turu kazanırsak çeyrek finaldeyiz. E, çok önemli maç bizim için Türkiye Kupası adına. E, bu iki maç bir sonraki bölümde olacak. E, bu bölümden bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.